Bağlamada üç grup tel vardır. Alt teller, orta teller, üst teller. Alt teller üç tanedir. İki tanesi sıfır nokta yirmi milimetre çelik, diğeri ince bam telidir. Orta teller iki tanedir ve her ikisi de sıfır nokta otuz milimetre kalınlığında çelik teldir. Üst teller iki tanedir. Biri sıfır nokta yirmi milimetre çelik, diğeri kalın bam telidir. Bağlamanın ön tarafında bulunan dört kulağın ilk üçü alt tellere aittir. En üstteki birinci tele, ikincisi ikinci tele, üçüncüsü de ince bam teline aittir. Orta tellerin ilki ön taraftaki dördüncü kulağa, üstteki yan taraftaki üç kulağın en üsttekine aittir. Üst tellerin çelik olanı yan taraftaki üç kulağın ortadakine, kalın bam teli en alttaki kulağa aittir. Tellerin bağlanacak olduğu kulaklar sabittir, yerleri değiştirilmez. Alt teller la perdesidir. Boş vurulduğunda la olarak kabul edilir. Portede ikinci aralıktaki nota la perdesidir. Alt teller ikinci aralıktaki la notasının karşılığıdır. Orta teller re perdesidir. Boş vurulduğunda re sesini verir. Porte altında gösterilen nota re perdesidir. Orta teller portenin altındaki re notasının karşılığıdır. Üst teller sol perdesidir. Boş vurulduğunda sol sesini verir. Portenin alt kısmında kuyruğuna iki porte çizgisi ilave ederek gösterilen nota sol perdesidir. Üst teller porte altındaki sol notasının karşılığıdır. Bağlamadaki perdelerin tamamının hangi tel grubuna ait olursa olsun portede muhakkak bir karşılığı mevcuttur. Bu bakımdan saptaki mevcut perdelerin her biri değişik bir sestir. Başlangıç aşamasında karıştırmamanız için dizi seslendirmeye yeterli olan perdeleri öğrenmekle başlayalım. Kara düzen olarak adlandırılan uzun saplı bağlamanın genelde yirmi üç ya da yirmi dört tane perdesi mevcuttur. Ezgiler seslendirilirken genellikle alt tellerdeki perdeler kullanılır. Bir türkü yaklaşık sekiz ile on perdelik bir ses alanı içerir. Türk müziği dizileri için orta teldeki sol perdesi oldukça önemli bir perdedir. Birçok dizinin karar sesidir. Üst tellerin temsil ettiği sol sesinden bir oktav farklı bir sestir. Bu bakımdan perdeleri tanımaya bu perdeden başlayalım. Bu perde aynı zamanda akort bölümünde anlattığım gibi üst telleri akort ederken de lüzumlu bir perdedir. Seslendirme anında orta ve üst teller daha çok karar sesini duyurmak için kullanılır. Bilhassa üst teller baş parmağın kullanımına müsait olduğu için kullanımı kolaylaştırır. Bağlamanın perdelerini kullanacak parmaklar bellidir. Şemada rakamlarla gösterdim. Kitabınızda da bu şemayı iyice inceleyip ezberleyiniz.
Sol perdesi orta tellerde yedinci perde üçüncü parmak, la perdesi alt tellere boş vurularak, si perdesi alt tellerde üçüncü perdeye birinci parmak, do perdesi alt tellerde dördüncü perdeye ikinci parmak, re perdesi alt tellerde yedinci perdeye üçüncü parmak basılarak kullanılır. Ancak re perdesi melodinin yapısına göre birinci parmakla da kullanılabilir. Mi perdesi alt tellerde onuncu perdeye birinci parmak basılarak kullanılır. Fa perdesi alt tellerde on birinci perdeye birinci parmak, sol perdesi alt tellerde on dördüncü perdeye ikinci parmak, la perdesi alt tellerde on yedinci perdeye birinci parmak basarak kullanılır. Melodinin ritmik durumu, dizi yapısı, hızlılık durumu gibi özellikler göz önüne alındığında parmak numaraları değişkenlik gösterebilir. Anlattığım bu perdelerin yerleri ve hangi parmakla kullanılacağı iyice öğrenilmelidir. Bu perdeler bundan sonraki bütün çalışmalarımızın temelini oluşturmaktadır. Şimdi bu perdeleri tek tek inceleyip daha iyi tanıyalım. Dikkat ederseniz Si, Do ve Mi, Fa perdeleri hariç diğer perdeler arasında biri büyük, diğeri daha küçük ikişer perde daha mevcuttur. Dikkate alırsanız ezberlemede kolaylık sağlar. Birbiriyle bitişik olan Si, Do ve Mi, Fa perdelerine yarım ses denir. Diğer sesler tam ses olarak adlandırılır. Tam sesler La, Si, Do, Re, Re, Mi, Fa, Sol ve Sol, La ses aralıklarıdır. Tam sesler arası dokuz komadan oluşur. Koma, sesin kulakla fark edilebilen en küçük parçasıdır. Müzikte tam aralık birbirine eşit dokuz parçacığın birleşmesinden meydana gelmiştir. Bu küçük parçacığın her birine koma denir. Komalar iki ana ses arasındaki diyez ve bemolleri oluşturur. İleriki derslerimizde öğreneceğimiz tam seslerin arasındaki perdelerin kalın olanı dört buçuk, ince olanı iki buçuk komadır. Kulak yarım koma sesi algılayamaz. Bu açıdan bu perdeleri iki ve dört koma olarak kabul etmek gerekir. Çünkü Türk müziği sistemine böylesi uygundur. Sol perdesi orta tellerde yedinci perdedir ve üçüncü parmakla kullanılır. Sol perdesi portenin ikinci çizgisinde gösterilir. Bağlamanın alt telleri la perdesidir. Bu tellere parmak basmadan tezene vurulduğunda la sesini verir. La perdesi portede ikinci aralıkta gösterilir. Bağlamanın alt telleri la sesi, Alt tellerde üçüncü perde si sesidir ve birinci parmakta kullanılır. Si perdesi portede üçüncü çizgide gösterilir.
Alt tellerde üçüncü perdemiz Si, natürel Si sesi.
Alt tellerde dördüncü perde do sesidir ve ikinci parmakta kullanılır. Do perdesi portede üçüncü aralıkta gösterilir.
Alt tellerde dördüncü perdemiz Do sesi.
Alt tellerde yedinci perde re sesidir ve ezginin yapısına göre birinci veya üçüncü parmakla kullanılır. Re perdesi portede dördüncü çizgide gösterilir.
Alt tellerde yedinci perdemiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci perdemiz Re perdesi, Re sesi.
Alt tellerdeki onuncu perde mi perdesidir. Bu perdeyi kullanmak için elin konumu önemlidir. Birinci parmakta da kullanılan bu perde, ezginin yapısına göre birinci parmak re perdesini kullanıyorsa mi perdesi ikinci parmakla kullanılır. Mi perdesi portede dördüncü aralıkta gösterilir.
sekiz, dokuz, onuncu perdemiz mi perdesi.
Alt tellerdeki on birinci perde fa perdesidir. Bu perde ezginin ritim ve dizi yapısına göre ikinci veya üçüncü parmakla kullanılır. Fa perdesi portede beşinci çizgide gösterilir.
on birinci perdemiz fa perdesi.
Alt tellerdeki on dördüncü perde sol perdesidir. Mi birinci, fa ikinci parmakla kullanılıyorsa sol perdesi üçüncü parmakla kullanılır. El konumuna göre parmak değişebilir. Sol perdesi portenin üzerinde gösterilir.
on iki, on üç, on dördüncü perdemiz sol perdesi.
Alt tellerdeki on yedinci perde la perdesidir. İnce la perdesi. Birinci veya ikinci parmakla kullanılır. La perdesi portenin üzerinde ve karnında bir çizgiyle gösterilir.
on beş, on altı, on yedinci perdemiz la perdesi.